Merhaba arkadaşlar, bu sefer birlikte kuzenimin Roblox hesabını çalacağım. Şu an benim kendi hesabımdayım. Şimdi bakın. Log out diyeceğim. Ve hesabıma çıkayım. Login. Şimdi kuzenimin hesabına giriş yapıyorum. Şifresine giriyorum. Şifresine girdim arkadaşlar. Ve hesabına da girdim. Bak burada ben falan varım. Şimdi Chrome'dan da gireyim ben hemen. Evet, kuzenimin hesabına girdiğimde ilk gözüme çarpan şeylerden biri Robux arkadaşlar. Aga be demeyeceğim ama. Yine de ben karakterini falan boka çevireceğim. O derece yani. Şimdi karakterini ne yapalım? Karakterini nereye yapalım? Şöyle. Yani severim kuzenimi. Çok sevdiğim bir kuzenim. Ama yine de acımayacağım maalesef. Kanka senden özür diliyorum. Ama yapacağız. Böyle bir şey olsa olur mu? Bu. Ne işe yarıyor? Şu an çok güzel. Nasıl olur? Şöyle nasıl olur? Yok. Şimdi aksesuar head ve body, torso değil, left arms diyelim. Şu nasıl? Xbox M left arm. Çok iyi. Şimdi bir bacağına bir şey yapmam lazım. Ama bu scale'den kendi şey yapmış. La, fulle abi. Bunu da fulle. Bunu da fulle. Çok iyi oldu arkadaşlar. Dünyanın en iyi karakterini yapıyorum şu an. Acaba bu hesabı görünce ne yapacak? Ama yerine de üzülüyorum şu an. Onun yerinde olmak istemezdim. Böyle vahşi bir kuzenimin olmasını. Şimdi hemen örnek bir oyuna gireceğim. Bekleyin. Evet, şimdi devam. Evet, hesaptayız. Bak karakter şu an böyle ya. Bir yenilemeyle Neden olmadı lan? Evet şimdi. Şimdi olmuştur karakteri. Paşamızın. Bakalım. Evet, dünyanın en güzel karakteri hazır. Acaba bu karakteri deyince, görünce ne diyecek? Abisine falan mı kızar artık, ne yapar bilmem. Buradan da bir rebirth'i koyalım. Tabii yetiyorsa. Abi bu oyunu kuzenim çok oynar bu arada. Asla ama asla rebirth atmaz. Rebirth atayım mı? Aga yazık oldu be. Hadi hadi o kadar da vahşilik yapmayayım. Ama bir şeyler yapayım yine de böyle. Ya rebirth'im atayım mı? Atayım mı abi? Dur, peti var mı bunun? <laughs> O çok iyiymiş peti. Atayım mı? Sell. Sell al. Hepsini sat abi. Hepsi. Hiçbir işime yaramıyor. Hepsini şöyle sell. Sell. Hepsini sat git. Sat. İşimize yaramıyordu. Sattık arkadaşlar. Acaba bunları görünce ne diyecek be? Aga yazık ya. Yazık çocuğa. Ama biraz da kasayım yani. Ne olacak değil mi? Azıcık kasayım, faydam dokunsun. O kadar çocuğu zarara soktuk. Bir kasmayalım da demem. Uzay alanındaymış. Ben diğer alanda kasacağım lan. Aga çocuğa yazık be. Kanka özür dilerim. Oğlum çocuk o kadar emek verdi. Bu arada bu hesap 2-3 yıllık yani. Bu Roblox hesabı. Ben 2-3 yıllık hesabı neredeyse dıt yaptım. Oğlum bu niye bu kadar az? Taşıyamıyor ki. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu bölümün ikincisini gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın.